Minişler Gıcık Ablamla birlikte alışverişe gittim. İyi seyirler. Ah, abla. Ben seninle neden geldim ki? Annemle gidebilirdim. Ay bak ay gelmeseydin o zaman. Ben mi zorladım? Ya ama ben senin bana her şeyi alacağını zannettim. Ay ablacığım yemin ederim sen bir sus ya. Aa. Düşüyorum zaten. Aa, orada güvenlik var. Acaba çantalarınızı kontrol edebilir miyim? Tabii ki. Buyurun çantamı bekleyin. Çıkmıyor. Alın. Teşekkürler. Tamam. Geçebilirsiniz. Buyurun çantanız burada. Teşekkür ederim. Neyse gel biz geçelim ablacığım. Ay bari biz bir sepet alalım ya. Değil mi? Evet. Tamam. Ben şuradan alayım bir tane. Ay. Evet. Uy. Abla oyuncakçıya gidelim. Biraz görüntü kalitesi kötüyse özür dilerim arkadaşlar. Oyuncakçıya gidelim, oyuncakçıya. Ay tamam biraz sessiz ol ya. Bir yerinde dur Allah'ım. Gel gidiyoruz. Uy. Selam. Vay. Ne güzelmiş. Aa, özel serilerden abla ben bunlardan istiyorum. Bunlardan istiyorum ben. Bunlardan istiyorum. Bunlardan. Ay tamam ablacığım. Böyle herkesin içinde böyle bağırma bence. Acaba bunlar kaç TL? Ay bakayım.
100 TL. Ay ama ablacığım bunlar çok pahalı. Bunlar çünkü özel seri, bana ne alacaksın? Vallahi ben bir tane oyuncu, özel seri oyuncağa bir şey bu kadar vermem vallahi ya. Fazla da abartıyorsunuz. Özel seri ise özel seri, bir şey fark etmiyor canım. Ya abla hep böyle yapıyorsun ya. Bak ablacığım bak bunlar 30 TL. Bak sana bunları alabilirim. Ay, bakıyorum hemen. Beğendiğime bakacağım. Sadece bir tane mi alabilirim? Evet. Bak ben sana şunu alayım. Daha iyi değil mi? Uf, ben onları istiyordum ya. Neyse. Seçiyorum, bekle. Ben galiba şuradaki bebeği alacağım. Aslında ayıcık da güzelmiş ama neyse. Ayıcığı mı alsam bunu mu? Neyse bu daha güzel. Ben bunu alacağım. Koyayım sepete. Koyacağım. Uy, beni bekle ablacığım. Ben gratis'e gideceğim. Gelecek misin? Ablacığım. Yok ben gelmeyeceğim galiba. Ben gratis'i sevmiyorum abla ya. Gratisin nesi var böyle? Ay makyaj malzemesi alacağım kendime. Gelmiyorsan gelme, umurumda değil canım. Çık şuradan. Ablanın istediklerini almasından sonra. Ay acaba kaç TL tuttu? Hemen hesaplıyorum. Toplam 80 TL efendim. Of, 80 TL biraz fazlaymış ama makyaj malzemesi ise tamam o zaman. Al bakalım. Ay, yaşasın, çok güzel makyaj malzemeleri aldım kendime. Kaç TL verdin? 80 TL canım. Aa, az önce bir tane oyuncağa 100 TL vermiyordu ama makyaj malzemesi olunca ah, verdin mi cidden? Seni hiç anlamıyorum abla. Gıcıksın.
Ay ablanla saygılı konuş. Ay sen gıcıksın asıl ayrıca. Bana gıcık diyene bak. Neyse ben acıktım abla. Bana bir şey al bu fast food'dan. Ay tamam hemen alıyorum. Arkadaşlar bu arada video birazcık kısa oldu. Ay acaba ne istiyorsun kardeşim? Ben havuç falan istiyorum galiba. Verce sana. Arkadaşlar arkadan annemin ses gelirse özür dilerim. Ben patlamış mısır alayım mı sana ablacığım? Al abla ama yanında havuç da olsun. Tamam ben bir tane su alayım. Bir de mısır ve bisküvi almak istiyorum. Bir de patlamış mısır ve havuç. Tabii ki efendim. Hemen veriyorum size. Ay ben bunu cidden anlamıyorum ya. Bu kişiler neden böyleyken böyle konuşuyor? Ha, ben gerçekten hiç sevmiyorum. Sanki ben çok seviyorum. Onun için geldik abla. Hiç sevmiyorum. Bu arada şakadan dedim. Ay hadi bu kesin. Yani. Aa, kaç TL tuttu acaba? Toplam 100 TL efendim. Ay kesin sen 50 TL hala ruj alıyorsundur. Abla kendin ruj alıyorsun ama olsun. Ay sen bir sus bence ya. Gıcık. Abla gerçekten çok gıcıksın. Bir de bana gıcık diyorsun ya. Da değilsin. Ah, buyurun efendim. Yemeklerinizi getireyim. Sen orada bekle ablacığım. Tamam, tamam. Ay, ay. Neyse ben şunu bir şuraya götüreyim de yemeğimi yiyeyim. Aa, benimkinden getirmemişler. Ben şurada durayım o zaman. Şu arkaya geçsin. Çok güzel görünüyor ya ablamın mısırı ama havuç daha güzel bence. Hazır efendim.
Ben cidden bu kasiyer. Cidden ya. Ablacığım sen ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Gıcık Ablam serisine devam etmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.